Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin bu yıl dördüncüsünü düzenlediği Gazipaşa Günlercik Yayla Şenliği büyük coşkuya sahne oldu. Şenlikte deve sırtında yörük göçüne katılan Başkan Muhittin Böcek, yörük ve yayla kültürünü yaşatmaya devam edeceklerini söyledi. Başkan Muhittin Böcek, 4 yılda Gazipaşa'ya 606 milyon liralık yatırım yaptıklarını kaydetti. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde bu yıl ikincisi düzenlenecek olan Uluslararası Antalya Gastronomi Festivali'nin danışma kurulu toplantısı gerçekleşti. Başkan Muhittin Böcek, geçen yıl büyük ilgi gören festivalimizde bu yılda gastronomi şöleni yaşanacak. Uluslararası Antalya Gastronomi Festivali'ni 1-3 Eylül tarihleri arasında Karaalioğlu Parkı'nda düzenlemeyi planlıyoruz dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi hayvancılığı sürdürmek, geliştirmek ve desteklemek amacıyla gerçekleştirdiği çalışmalara bir yenisini daha ekliyor. Çobanların eksiklerini ve ihtiyaçlarını belirlemek üzere çoban haritası oluşturuluyor. Yayla yayla gezerek toplanacak bilgilerle hazırlanacak çoban haritası Antalya'da hayvancılığın sürdürülebilir hale gelmesine önemli bir katkı sağlayacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kemer'in Göynük Mahallesi'nde çıkan orman yangınını söndürme çalışmalarına destek verdi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kemer Göynük'te söndürme çalışmaları devam eden yangın alanında incelemelerde bulundu. Yine ciğerimiz yanıyor, Antalya'mıza geçmiş olsun diyen Başkan Muhittin Böcek, toplam 73 araç ve 223 personelle söndürme çalışmalarına destek verdiklerini söyledi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin öncülüğünde Türkiye Çevre Eğitim Vakfı ve Ekolojik Araştırmalar Derneği işbirliğiyle başlatılan Uluslararası Koruma Programı kapsamında desteklenen kıyı ve denizlerimizdeki plastik kirliliğine dikkat çekmeyi amaçlayan Plastiksiz Kıyılar, Plastiksiz Sular projesinin açılışı Konyaaltı sahilinde yapıldı. Antalya Büyükşehir Belediyesi yerli arı üreticilerini desteklemek ve isteklileri arıcılığa teşvik etmek amacıyla hem eğitim veriyor hem de kovan desteği sağlıyor. Bu kapsamda Akseki ve Kumluca'da talepte bulunan vatandaşlara kovan hibe edildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi, YKS hazırlık sürecinde düzenlediği kurslarla destek verdiği üniversite adayı gençlere tercih döneminde de ücretsiz danışmanlık sağlıyor. Öğrenciler 27 Temmuz 8 Ağustos tarihleri arasında Konyaaltı, Kepez, Muratpaşa, Finike, Alanya ve Gazipaşa ilçelerindeki üniversite destek merkezlerinde uzman rehber öğretmenler eşliğinde tercihlerini yapabilecek. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.